Tertiplenmesi konusunda işte bir e, çalışma gayret içerisindeyiz. E, şimdi bugün e, programa ilk başlarken ilk başlarken yap, yapmış olduğumuz bu şinavat gösterisi aslında e, bu tarz tekerin icadından beri e, tekere e, halka takma e, eylemi, buna e, halk dilimizde şinavat diyoruz.
Kubaksoy'a da o da bizim e, Körücün malzemenin sahibi sağ olsunlar. Onların babasına, rahmet korlarına yani bunu o devirde öğrenmiş, öğretmişler. Yani babamız öğrenmiş, biz de babadan aldık. Şimdi halen daha çalışıyoruz. Balta, keser, her türlü malzeme de yapıyoruz. Evet, öyle kolay değil. Yani bu düzeni ortaya getirmek, bunu becermek kolay bir iş değil. Onların babasına rahmet.
Senin de geçmişlere rahmet.
He.
Abi hoş geldin. Sefa getirdiniz. Tartılara geçelim abi, oradan da at yarışlarına. Heyecan dorukta, millet beklemir. Buyurun gidelim.
Sarıkamış'tan e, o teyze arkadaşımız bunu Hollanda'dan almış. E, beş bin euroya almış.
Güzel yürü de yolundan şaşma, her güze gülen de dost olur sanma. Her güze gülen de dost olur sanma. Dost nenni nenni de dost nenni nenni, dost nenni nenni de dost nenni nenni.
Söyleyin canına durmasın gelsin. Ölürüm ölürüm vallahi ölürüm. Ölmeden gözlerim bir daha görsün. Ölürüm ölürüm vallahi ölürüm. Ölmeden gözlerim bir daha görsün. Ölürüm ölürüm vallahi ölürüm. Kaladan kalaya şahin uçurdum, kaladan kalaya şahin uçurdum. Ah ile vah ile ömrüm geçirdim, ah ile vah ile ömrüm geçirdim.
E, Karakucak güreşleri hakkında genel düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Efendim şimdi bu sene yüz onuncu e, kez düzenliyoruz etkinliğimizi. Takip edebildiğimiz yüz on, aslında daha öncesi de var. Ve bu yüz on yıldır da aralıksız devam ediyor. Bu yıl, bu yıl
Mehmet geç. Tamam mı hocam?
diğer yıllardan farklı olarak bu yıl bayağı bir katılım var.
Kamil Sağlam. Bu size yapılan son anonstur.
İki, şu anda iki yüz yirmi yediye yakın güreşçi var resmi olarak kayıtlı, tartılan.
Kamil Sağlam pehlivan.
Bunun yanında tartıya geciken güreşlerimiz de oldu.
Kamil Sağlam.
Ee, bayramla birlikte olduğu için biraz e, hem seyirci hem güreşçi açısından kalabalık, yoğun bir gün oldu.
Tamam.
Tabii bu da bizleri mutlu etti, organizeyi yapmış, e, ki yapan kişiler adına.
Evet. Saygıdeğer misafirler, değerli güreş severler, yetmiş kilo ilk tur pehlivanları.
Şimdi e, burası aşağı yukarı e, daha önce nahiyeydi.
Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah deyin aslanlara, alkışlarla, dualarla diyelim maşallah.
Fakat nahiyeler kaldırıldıktan sonra köye dönüştü ama burası hala nahiye gibi çalışıyor. on sekiz köy buraya bağlıydı.
Allah derman versin.
Şimdi on sekiz köyün e, hemen hemen bütün muhtarları, o köyde yaşayan sakinler buraya teşrif ediyorlar.
Hadi aslanlar çık.
E, illerden, farklı illerden güreşçilerimiz var. E, belediyeler, kaymakamlıklar, sivil toplum örgütleri, iş insanları, yoğun bir katılım var. E, destek veriyorlar sağ olsunlar. E, artarak e, ve büyüyerek şenliğimiz devam edecek. İnşallah bundan sonraki yıllar daha farklı, daha yoğun e, etkinlikler yapacağız.
Çok sağ olun efendim.
İyi günler dilerim. Bugün geleneksel Karaurgan Karakucak onuncusunu düzenliyoruz.
Güreşlerinin yüz on.
doksan kilo pehlivanları, doksan kilo pehlivanları er meydanına.
Coşkuyla, heyecanla burada güreşler yapılıyor.
Anıl siz misiniz?
Heyecan dorukta tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Geç, ver hocam ver.
Ayaklarına sağlık. Sponsorlarımıza, protokolümüze, siz değerli basın mensuplarına hoş geldiniz diyoruz. Saygılar, sevgiler sunarım.
Anıl,
Bugün Karaurgan'da tarih yazılıyor. Aşırı bir sporcu katılımı var. Çok misafirimiz var. Çok da güzel oluyor. Hayırlısıyla bu güreşlerin yapılıp tertip edilmesini dilerim. Saygılar sunarım hocam.
Muhtarım teşekkür ederim. Ersin Ünal'dı, Sırataşlar Köyü muhtarı.
Evet, ben Sıradaşlar Köyü
Ee, organizasyonda e, en çok emek harcayanlardan.
en çok değil de beraber arkadaşlarla hocam,
Eyvallah.
doksan
Ama bu sene
hepimizin emeği çoktur.
kilo baş altı pehlivanları er meydanına.
diğerlerinden farklı olarak çok katılım var.
Ses alamadım hocam.
Çok kat, çok katılım var geçen yıllara göre.
Hadi baş altılar.
Bu sene geçen yıla göre on kat, on katı katılım var.
Tamam tamam. Baş pehlivan oldu.
yüz onuncusu yapılan Karaurgan Karakucak güreşlerine öncelikle katkı vermekten çok mutluyuz.
Evet Savaş Bey, duyguların nasıldır? Ben şimdi Alaaddin abi bizim Uzundere'nin güreşlerine gelirdi.
Böyle e, geleneksel şeyleri devam ettirmek e, bizim için onur verici, gurur verici bir olay.
Hay maşallah. O günü yine izledim Amasya'da güreşmiş damadı Mahmut Yıldırım Beyefendi ile. Tabii geçtim zamanı. Bir insan o kadar mı bir pehlivan er meydanına yakışır?
E, daha önce bu güreşlerde gençliğimizde, çocukluğumuzda biz de güreş tuttuk.
Savaş pehlivan da aynı böyle kispeti giydiği zaman heykel gibi.
Şimdi böyle güreşlerde destek vermek, maddi manevi bize gurur veriyor.
Rahmetli Alaaddin abi de öyleydi. Ben de şunu diyeceğim Savaş Bey.
Ben bütün iş insanlarının gelip buralara ciddi bir şekilde destek vermesini tavsiye ediyorum.
Burası tabii yiğidin harman olduğu yer. Alaaddin Yıldırım, Savaş Yıldırım, Mehmet Zeki Kiptaş, Akorenli Osman Karataş, Ergün Sel, Arif Bingöl, tabii Hasan Fatih Hünal'dı da yavaş yavaş geliyor.
Daha profesyonel, daha ileriye dönük güreşler yapılsın istiyoruz. Biz de elimizden geldiğince bundan sonra da böyle destek vereceğiz her türlü.
Onlara da şunu diyeceğim. Rahmet olsun canlarına, nurlar insin yanlarına.
Her yıl artarak destek vermeyi planlıyoruz inşallah.
Alaaddin Yıldırım'a, Ergün Sel'e, geçmiş pehlivanlarımıza bir Fatiha, selam saygı şanlarına.
Ee, bu geleneklerimizi, örfümüzü, adetimizi unutturmayacağız. Bizden sonraki nesillere de devam ettirmek istiyoruz. Bunun için e, güreşlere de sponsorluk yaptık. Bunun için de herkese teşekkür ediyorum.
Evet, Kırkpınar Başpehlivanı Savaş Yıldırım ve bu toprakların yetiştirdiği pehlivanlardan Savaş Bey, gördüğünüz meydanı, duygularınızı alalım.
E, duygularım e, çok gurur verici.
kırk beş kilo pehlivanları, kırk beş kilo pehlivanları çok acele er meydanına ararsan.
Doğumuzun, Kars'ımızın, Sarıkamış'ımızın, Karaurgan nahiyemizin yani böyle bir güzel bir organizasyonu gerçekleştirmiş olması, e, bu kadar bütünlüğü, yani buradaki bu insan coşkusunu buraya toplamış olan e, organizasyona, Bilgi Muhtarımıza, Ersin Muhtarımıza, e, Cihan Bey avukata, onlara ben özellikle çok teşekkür ediyorum.
Beykoz Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mahmut Gülbaz Beyefendi'nin çok selamları var. Biz de buradan Beykoz Belediye Başkan Yardımcımıza selam saygılar gönderiyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Yani çok güzel bir organizasyon, çok güzel bir emek. Ee, bir de buranın yüz on yıllık bir tarihi geçmişi var bu Karakucak güreşlerinin.
Hani Karakucak e, tarihinde Türkiye'de yani ilkler arasında olan bir, ismi olan bir e, organizasyon. Gururluyuz. Bu köyde büyüdük.
Savaş Bey, şimdi bizim sıkıntılarımızdan birisi de bu aslında. Mesela birçok yerde geleneksel işte adam yazıyor üç yüz ellinci. Evet, meydan olunca sorunumuz şu aslında. Mesela insanlar yazıyor ya altı yüz ellinci yok yedi yüz bilmem kaçıncı, işte üç yüz bilmem kaçıncı.
Evet, değerli güreş severler, yine bir selam anonsu var, mesaj var.
Ama bunun bir takibinin yapıldığı falan yok. Biz şimdi yüz onuncusunu söylüyoruz ve yüz on yıldır ara verilmeden
Bulutlar Dernek Başkanı Selamı Bulut Beyefendi'nin
Evet.
yapılıyor ve kendi imkanlarıyla yapıyor
selamları var. İnşallah
Tabii.
burası.
seneye burada olacak değil mi muhtarım?
Mesela buranın diğer bölgeler tarafından bilinirliği, en azından siz mesela ülke çapında hatta uluslararası başarılara sahip birisiniz.
Niyazi Bulut Beyefendi'nin selamları var. Biz de burada Niyazi Bulut Beyefendi'ye selam gönderiyoruz.
Ee, pehlivanlar bu meydanı biliyorlar mı?
İş adamı Yıldırım Bulut Beyefendi'nin selamı var. Seneye katılım sağlayacaklar değil mi?
Ya tabii hani o açıdan çok fazla bilinmiyor. Ama son iki yıldan beri e, benim gözlemlerim hani Türkiye'de yani gene Türkiye çapında da duyulmaya, bilinmeye de başladı. Hatta geçen sene Manavgat güreşlerini, e, geleneksel yağlı güreşlerini canlı yayınında e, Koza T V'den yayın yapı, yapılırken o esnada da ben de yorumcuydum. Özellikle bu güreşin, bu Karakucak güreşinin yüz on yıldan beri yapıldığının anonsunu yaptık. Hani bunları duyurmamız gerekiyor. Çünkü e, köklü bir tarih, yüz on yıllık bir gelenek. Hani bunları, bunu duyurmak bizlere düşüyor. Hani hepimize düşüyor. Ha ben e, görüyorum yani bura gerçekten de e, bu seyirciyi, bu ilgiyi hak ediyor. Daha da çoğunu da e, başarabiliriz hep beraber.
İnşallah.
Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir gelenek.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Herkesin emeğine sağlık.
Sağ olun.
Evet, düşüncelerinizi alalım efendim.
Sağ olun.
Buyurun.
Bugün, bugün burada Karaurgan, Sarıkamış Karaurgan köyünde yüz onuncu Karaurgan Karakucak güreşlerinin e, icra ediyoruz. Büyük bir e, kalabalık ve coşku içerisindeyiz. Tarihi bir e, sporcu katılımı oldu. Halkımızın büyük bir e, yoğun rağbeti ve teveccühü e, oldu. Bu teveccüh bizi e, çok mutlu etti.
Davul bir dakika davul.
E, uzun bir süredir e, bu güreşlerin e, organize edilmesiyle ilgili bir çalışma içerisindeydik.
Değerli güreşseverler, saygıdeğer misafirlerimiz, Sarıkamış Kaymakamımız önceden planlanmış programdan dolayı il dışında olduğundan dolayı bize bir mesaj göndermiş, kutlama mesajı.
E, bugün de bunu finallendirdik. Özellikle e, uzaktan yakından e, bize destek olan, buraya kadar gelen halkımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sarıkamış Kaymakamımız Sayın Enis Arslan Tatar Beyefendi burada bulunan misafirlerimize, pehlivanlarımıza bayramını kutluyor.
E, bizi destekleyen, e, sponsorluğumuzu yapan e, iş insanlarına e, teşekkür ediyoruz. En önemlisi burada güreş tutan pehlivanlarımıza ve medya gruplarımıza teşekkür ediyoruz.
Ayrıca selam ve saygılar gönderiyor. Biz de Karaurgan Er Meydanı'ndan Sarıkamış Kaymakamımıza Selam ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Bugün e, Karaurgan Karakucak güreşlerinin bugün yüz onuncusu e, yapılıyor.
Sağ olsun, var olsun.
Karakucak güreşleri e, Türklerin e, atasporu olan güreş Karakucak güreşleri. Karakucak güreşleri e, Türk kültürünün bu, e, bir parçası.
Evet, yine kendisi bu toprakların evladı, İstanbul'da faaliyet gösteriyor.
Biz de bu kültürü en iyi şekilde yaşatıp yeni nesillere aktarmaya gayret ediyoruz. Bize destek olan, gönülden destek olan bütün e, e, halkımıza, vatandaşlara teşekkür ediyorum.
İş adamı Oktaylar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Oktay Beyefendi.
Hayırlı günler.
Burada bulunan herkesi kampanya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Muhtarım açılışı senden yapalım.
Evet hocam, önce kendinizi tanıtın.
Arkadaşlar bir açılış yapalım bak.
Adım Aysun Aydın, Karaorganlıyım.
Oradan kol kaldırıyorlar.
Liseye kadar burada okudum.
Görevler dağılsın.
Sonra şu an Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Gelen paraların ben anonslarını yapacağım.
Güreşler için geldim buraya. Bu kadar.
Evet hocam, şu güreş meydanıyla ilgili görüşlerinizi alalım. Ne diyorsunuz?
Hadi arkadaşlar.
Ya ben tabii çocukluğumda gördüğüm bir şeydi.
Bekliyoruz.
Son belki otuz yıldır hiç görmedim. Çok duyguluyum.
Evet.
Çok mutluyum. Yani çok güzel bir katılım var.
Sırataşlar Köyü muhtarımız, pehlivanların hamisi ve koordinatör Ersin Ünal'dı.
Ben güreş sporuyla da aslında ilk kez seyir zevki anlamında ilgilendim. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum.
beş bin T L güreşlerimize bağış yaptılar.
Evet, inşallah sizin desteklerinizle, dışarıdan gelen misafirlerimizin katılımıyla daha da büyüyecek.
Metin Sağlam Muhtarların Yönetim Kurulu Başkanı
İnşallah daha iyi olacak.
Evet, ben de
Teşekkür ederim.
iki yüz T L güreşlerimize bağış yaptılar.
teşekkür ediyorum. Ben tabii böyle köyle ilgili her şeyi sahiplenen bir insanım.
Evet.
Bundan sonra böyle bir sonraki seneye daha güzel bir şekilde gelmek istiyorum.
Bekliyoruz efendim, görevliler dağılsınlar.
Teşekkür ediyorum. Bütün lise arkadaşlarımı gördüm, çocukları gördüm, gençlere destek oluyoruz. Köyümüz daha iyi noktaya gelecek.
Ana sponsorlarımızdan
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olasın.
Temir teşekkür ediyoruz.
Öncelikle buradan Kaçkar T V izleyicilerine teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Bugün burada bu panayırda bizleri yalnız bırakmadığınız, ulusal bazda yapmış olduğunuz bu yayında Karaorgan'da düzenlenen yüz onuncu geleneksel güreşleri bugün dünyaya sizler duyuruyorsanız, sizlerin aracılığıyla görüyorsunuz.
Emir Nizam Akar'dan iki bin T L daha güreşlerimize katkı.
Panayır havası her tarafta, burada güzellikleri görüyorsunuz. Hem bayram hem şölen yaşıyoruz.
Evet.
Karaorgan halkına burada bu güzelliği yaşatabilmek için bizler elimizden gelen sponsorlarımızın katkılarıyla birlikte bu programı yapıyoruz.
Evet, Sarıkamışlı genç ya, bir adamda üç hak olur mu?
Biliyorsunuz Karakucak güreşleri ulusal bazda Türk güreşidir.
Hem yakışıklı, hem genç, hem iş adamı. Allah razı olsun. Rabbim var eylesin.
Oğuz Türklerinden süregelen bir güreşimizdir.
İş adamı Selçuk Yasin Öztürk, pardon Yasin Öztürk beyefendiden güreşlerimize elli bin T L bağış yaptı.
Burada Karaorgan'da bugün Cumhuriyet tarihinden bile öncesi olan bir güreşimizdir. yüz onuncusunu yapıyoruz.
Hani alkış?
Geleneksel olarak bugün bu güreşleri her zaman on dokuz Mayıs'ta yapıyorduk.
Tabi bu arada bize de güzellik yaptı. Allah razı olsun. Kesenize bereket olsun.
Lakin on sekiz Mayıs'ta yap, burada olan bir kaza hasebiyle bu programı bugüne aldık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet. Allah razı olsun.
İki bayramı bir arada bu güzellikleri bu insanlarımıza yaymak istiyoruz. Bu güzelliklerin geleneksel olabilmesi, kalıcı olabilmesi, ulusal bazda olabilmesi için bizler, sponsorlarımız, bölge insanımız bu sporu seviyor, atasporumuz. Burada bugün bizi yalnız bırakmayan iş adamlarımıza, sponsorlarımıza, bürokrasimize hepsine teşekkür ediyorum.
Evet. Hacı Şeref Gündoğdu iş adamımızdan güreşlerimize bin T L bağış.
Sizlerin vesilesiyle bütün güreş severlere teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, var olsun.
Bizleri izlemeye devam edin. Daha güzel şeyler yapacağız Allah'ın izniyle.
Biz de kardeşimizi kırmayalım, kardeşimize.
Fatih Fırat Beyefendi bir milyon iki yüz yirmi beş dedi.
iki milyon.
iki milyon. Geldik Erdoğan Bey'e, Akar Mobilyalar. Erdoğan Akar Beyefendi.
iki milyon iki yüz bin.
iki milyon iki yüz bin T L. Yıldırım İnşaatlar Harun Emre Yıldırım Beyefendi.
Geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Ben ağanın kokusunu aldım. E, Nesimi Bey Başkanımız dedi ya, İstanbul'dan geldi. Ne kibarlıktır ya vallahi ya. Evet. Şimdi Yıldırım İnşaatları Yönetim Kurulu Başkanı Harun Emre Yıldırım Bey.
Ben de Fatih Bey'e hayırlı olsun diyorum. Kardeşimize.
Abi. Evet. Şimdi a. Bir dakika şimdi. Şimdi bir dakika. Efendim, değerli güreşseverler, Hazar İlaç Sektörü'nün Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Fırat Beyefendi'ye iki milyon beş yüz bin T L'ye sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Kış. Eyvallah abi, sağ ol. Ama alkış, ama alkış. Alkış, alkış, alkış. Geç. Evet, at yarışlarının birincisi, ikincisi ve üçüncüsü.
Que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Eu tô vidrada em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.